Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir tane amfi aldık arkadaşlar. Bu amfi Nwork av 200T. Evet arkadaşlar, amfimiz biraz dışı deforme olmuş gibi. Dışında naylon vardı, ben onu söktüm. Şuralar falan ezilmiş. Şöyle çıkar. Nwork av 200T. Evet arkadaşlar. Burada açalım. İçi şöyle. Evet arkadaşlar. Kutuya atalım. Evet. İşte şöyle bir kullanım kılavuzu galiba. Aynen arkadaşlar, İngilizce bir kullanım kılavuzu. Daha çok uyarı gibi, kullanım kılavuzu gibi bir şey. Şöyle bir kumanda kablosu. İçinde bir ses geliyor arkadaşlar, sallantı. Şöyle üstü, ön tarafı, arkası, önü bir şey. Evet arkadaşlar, bunun özelliklerinden bahsedersem Bluetooth özellikli, flash bellek, USB ve hafıza kartı arkadaşlar. SD kart takabiliyoruz. İki tane mikrofon girişi var arkadaşlar. Equalizer ayarı yapabiliyoruz arkadaşlar. Mikrofonun sesini kapatıp açabiliyoruz. Bas kontrol, tiz kontrol ve ses açıp kapatma tuşu var. Burada da ileri geri mod değiştirme tuşları var arkadaşlar. Burada bir tane de power tuşu var. 4 tane ayağı var arkadaşlar şurada. 1, 2, 3, 4. Şurada bir vida var arkadaşlar. 180 bu sallandırıyor. Dikkatlice bakınca arkadaşlar şu içerideki şeyi tutuyormuş. Bunun çevirdiği sallantısı gitti. Evet arkadaşlar, şöyle yere koyabiliyoruz. İşte ben bunu bir fişe takacağım. Görünüş itibariyle çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir boyası var. Şöyle bunu alırsak işte açmayın için diyor. Herhangi bir cihaz sokmayın içine, tornavida tarzı şeyler diyor. Yere düşürmeyin diyor. Güneşte bırakmayın. Üstüne su dökmeyiniz. Kopuk fişi kabloyu fişe takmayınız diyor arkadaşlar. İki tane mikrofon girişi diyor. Kutusuna bakmak gerekirse arkadaşlar, kutusunda pek bir şey yazmıyor kutusunda. Şurada yazıyormuş. 80 watt arkadaşlar. 220 voltla çalışıyor. 80 watt maksimum.
4 8 4 16 ohm arasında normal hoparlör çıkışı var. Trafolu bir amfi arkadaşlar. Trafolu bir amfi. Şurasında bir tane fan var arkadaşlar. Burada dönüyor mu diye baktım arkadaşlar. Dönüyor üfürünce. Burada 4-16 ohm arasındaki normal hoparlörünüzü takabiliyorsunuz arkadaşlar şu iki çıkışa. Buraya 75 volt trafol hoparlör. Buraya da 120 volt trafol hoparlör arkadaşlar. Input girişleri var arkadaşlar. AUX, DVD, out. Böyle girişleri var arkadaşlar şurada. AUX, DVD, out. Şu ikiye normal hoparlör. Bunlara trafol hoparlör. Şu ikisine trafol hoparlör 75 volt, 120 volt. Buraya 4-16 ohm arasındaki normal hoparlörünüzü takabilirsiniz arkadaşlar. 220 volt 50 Hz 60 Hz arasında çalışıyor. Fanlı. Buna çoğu satıcıya sordum arkadaşlar. Bluetooth özelliği yok dedi bana. Bluetooth özelliği var arkadaşlar. Bluetooth özelliği varmış. Şu ayağının biri bana gevşek geldi. Hemen sıkarız, sıkıntı yok. Evet, sıkıştı. Evet arkadaşlar. Dışı böyle. Kutusunu anlattık. Ha, bir tane de kumandası var arkadaşlar yanında küçük. Şöyle şık bir kumanda. İşte ben bunu bir fişe takayım. Evet arkadaşlar, fişe taktım. Ve açıyorum power tuşuyla. LCD ekranı var arkadaşlar. Güzel bir ekran. Şu an AUX arkadaşlar. Burada input tuşu var. Input tuşuna basıyorum. Bluetooth özelliğine geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bluetooth özelliği var diyorduk. İşte şu anda ben telefonumu buna bağladım. Bir tane hoparlör takacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane hoparlörüm var. Dışı metal arkadaşlar bu arada. Metal, sağlam bir metal. Şöyle hoparlörümü takayım. Taktık arkadaşlar. Şu kırmızı çizgili olan eksi diyebiliyorum. Evet, kırmızı çizgili olan eksi. Şöyle çevirerek açılıyor arkadaşlar.
Şimdi biraz zor girecek gibi. Birazcık daha açmamız gerekiyor. Aa, girdi arkadaşlar, ben yanlış yapmışım. Öbür eksi kısmını da arkadaşlar çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, taktım şu anda hoparlörü. Arkadaşlar bu normal trafosuz hoparlör arkadaşlar. 240 watt 4 ohm. Şöyle şuraya takıyoruz arkadaşlar. Şu ikisi normal hoparlör. Şunlar trafolu hoparlör arkadaşlar. Şu ikisi trafolu, bu normal. Şunlar ikisi. 16 ohm yazar arkadaşlar. Ufaktan bir ses verelim. Bayağı iyi arkadaşlar. Çok fazla açmıyorum arkadaşlar. YouTube şey yapılır arkadaşlar. Sesi böyle yani. Bas kalacak arkadaşlar. Kısıyoruz arkadaşlar bunu. Güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani hoparlörle de benim hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda böyleydi. Bu amfi hakkında soracağınız başka soru olursa bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.